Herhangi bir problemin grafiksel bir çözümü vardır. Uzaktaki tüm problemler konuşarak çözülemez. Dahası tecrübe gösteriyor ki insanlar ne kadar çok konuşursa o kadar çok kafaları karışıyor ve herhangi bir şeyi çözmek o kadar zorlaşıyor. Bu yüzden bazen susmak daha kolaydır. Peki ya bir problemi çözmek amacıyla susarsak? Ne tür problemler var? Mesela okumaya gitmek. Yarın ne yapacağım? Bir yıl sonra kim olacağım? Yaşlılığımda bana ne olacak? Parayı nereden bulabilirim? Falan filan falan filan. Ailenizde veya sevdiğiniz kişiyle sevgiyi nasıl tesis edebilirsiniz? Herhangi bir görevin grafiksel bir çözümü vardır. Çünkü görevi bir görüntüde somutlaştırabilir ve daha sonra bir araç kullanarak, bir işaretleyici kullanarak onunla çalışmaya devam edebiliriz. Ve bu sorunlar çözülüyor. Ve elimizdeki deneyim nörografik çizen binlerce insan sayesinde şunu gösteriyor ki sorunlar gerçekten çözülüyor. Sözlü metinle, konuşmayla çözülemeyen varoluşun en karmaşık sorunları bile grafiksel olarak çözülebiliyor. Hızlı ve kolay bir şekilde. Bu yüzden diyoruz ki her sorunun grafiksel bir çözümü vardır.